Evet. Bu arada bu arada e, yayının başında Babel'le ilgili o son dakika gelişmesini vermiştik.
Teknik direktörü
Fulham'a gitme ihtimali var diye Beşiktaş yönetimi de harekete geçti. Bir iddia şu anda Kerim Frei'ın e, Başakşehir'den tekrar Beşiktaş'a dönme ihtimali var sevgili seyirciler. E, Kerim Frei ile Beşiktaş yönetimi arasında temas olduğu şeklinde bir haber geldi şu anda Beyaz TV Spor Servisine. E, Acaba tekrar Beşiktaş'ta oynar mı? Beşiktaş'ı bilen, İstanbul'u bilen, ligi bilen bir isim. Ee, Babel giderse tabii Robinho geldikten sonra Emre'nin de dediği gibi forma şansı
Robinho geldikten sonra forma şansı bulma daha az. Zaten zor oynuyor.
Ama Beşiktaş taraftarının Babel'den sonra isteyeceğini ben pek sanmıyorum.
bulma ihtimali azaldı.
Kesmez.
Yo yedek olarak dönsün.
Gökhan Töre ayrılacağı için e, üçüncü kanat oyun yedek olarak alternatif olabilir.
Olabilir. Ya Beşiktaş'ta aslında performansı kötü değildi.
Artı,
Yedek kaldığında mutsuzdu.
Evet.
rotasyonda kabul
İşte onun mutsuzluğunu çözerse Beşiktaş'ın değerini tabii ki
ama Babel'in yerine
Yani
tabii ki ama
olmaz.
birinci oyuncu olarak e, çok zorlamadı aslında Beşiktaş'ta.
zor.
Biraz yani o birinci isim olarak olmadı ama yedekten girdiğinde bence e, Kerim Frei çok başarılı bir isim rotasyon adına.
Etkili oldu. Etkili oldu. E şey geçen sene Başakşehir'de de 3 yani hem Beşiktaş maçında hem Fenerbahçe.
Evet. Bu arada tabii iddia olduğunu bir kez daha vurgulayayım ben.
Ha biz gördüğü için yorum.
Hani bu iddia üzerine konuşuyoruz sevgili seyirciler.
Ha tabii tabii.
Yani gerçekleşebilir de e, olmayabilir de bu transfer.
Çünkü Napoleoni var, Robinho var.
Şu anda bu iddia üzerine yapıyoruz yorumlarımızı.
Yani Başakşehir için mantıklı
Kayıp olmaz.
Visca var.
Kayıp olmaz.
Visca var ya kayıp olmaz.
Büyük bir kayıp olmaz.
Hollandalı oyuncu var.
Elia.
Elia var.
Elia
Mantıklı da bir
Yani
asıl Elia.
transfer olur.
4-5 oldu şu an orada.
Evet.
Yani çok zor oynaması. E Beşiktaş'ta da Töre ayrıl e Beşiktaş'ta Töre ayrılır, Babe ayrılırsa e,
Zaten satış listesine kondu diye bugün haberler vardı.
Be- bence Beşiktaş taraftarlar da hayır demez.
rotasyon için kötü bir tercih olmaz. Demez demez. Geçen sene de Başakşehir'de iyi oynadı. Beşiktaş'ta da sonradan girerken iyi oynadı.
Bir de Şenol Hoca ligi böyle bilen
Son dakika çok gol atmıştı geçen sene
Evet.
eski oyuncuları almayı seviyor.
yanılmıyorsam.
Onur bu arada transferleri konuşuyoruz. Ee, hepimize sorayım ben. Önce kendim görüş belirteyim. En iyi transferi sizce kim yaptı devre, devre arasında?
Başakşehir'le Beşiktaş.
Başkası transfer yapmadı zaten.
Ee, bir ben cevaplayayım mı ilk olarak? Ee, bir Beşiktaş, yok bir Başakşehir, iki Beşiktaş diyebilirim.
Bir Başakşehir. Bir Başakşehir, bir Baş- Başakşehir.
Ben
Fenerbahçe ile Galatasaray'dan henüz bir şey göremedik yani.
Çünkü hiç hiçbir şey hiçbir şey diğer takımlardan çıkmadı.
ben bir Beşiktaş derim. Çünkü mesela Serdar tam hazır değil. Ya Haziran'dan beri top oynamıyor.
Aslında Baş- Başakşehir zaten iyi bir takımdı ama orayı Robinho ile güçlendirdi.
Şimdi ha öyle.
Daha da güçlü bir hale geldi.
Şimdi Başakşehir
Serdar Taşçı'nın gelmesi bir ekipti ve ben çok daha iyi bir ekip olduğunu düşünüyorum şimdi Başakşehir'in.
Başakşehir evet Robinho'yu 11'e alsa da eksiği değildi ama Beşiktaş iki tane çok nokta transfer yaptığı için ben Beşiktaş'ı öne koyuyorum.
Ve o kadar ters ki ya 6 puan önde olan Başakşehir diğerlerinin ona yaklaşması için çok büyük hamleler yapması gerekirken o hamleler gene Başakşehir'den geldi.
Tabii. Bu Ertem Marcao'da durum ne? Yani teknik direktörü bugün açıklama yapıyor yarın maça çıkaracağım diye. Bu çok enteresan.
Evet maça çıkacak.
Galatasaray'a hoş geldin.
Biz siz dediniz ama biz
Paylaşmadı mı resmi sitede?
Yani sakatlandığı zaman mesela bu
biz daha güle güle demedik diyor.
Hayır.
oyuncu oldu ki sakatlandı Allah korusun.
Orada özel bir durum varmış.
Ama ne olacak?
Onu öğrendim. Orada özel bir durum var. Sakatlanırsa Allah korusun. Ee, sözleşme Fes oluyor. Yani e, geçerli olmuyor.
Hayır hoş geldin Galatasaray'da diye açıklandı.
Eğer imzalar atıldıysa ücretler yani iki takım imza attıysa paralar ödenecek. Yani Galatasaray şunu mu yaptı? Hani sakatlanırsa almayız bir maddesi mi koydurdu?
Tabii Marcao'nun e, takım açıklamadı daha. Resmi açıklama yok onlarda.
Ama Galatasaray açıkladı hoş geldin diye.
Resmi açıklama yapılmadı. Evet
Evet Galatasaray açıkladı.
Evet.
ama karşı taraftan gelmedi o açıklama.
Onlar açıklamadı.
Olabilir Galatasaray niye açıklıyor karşı taraf?
Ya belki Gross Cross transferinden dolayı e, sakata gelmeyelim diye önceden de açıklamış
Hayır maça çıkacak adam Galatasaray hoş geldiniz diyor.
Ya, ya,
olabilirler.
Yarın Chavez'le maça çıkacak maça.
Hani şimdiden imzayı
yanlış mı hatırlıyorum? Olimpiyat stadında Yiğitan'ın e, ayağına bir darbe
Evet
Aykut Koca
gelmişti.
Advocaat'ın takımına mı gidiyordu?
Sparta
Evet.
Evet.
Rotterdam'a gidiyordu.
Hollanda Hollanda'ya
Rotterdam'a gidiyordu.
Hollanda'ya gidemedi.
gidiyordu. O maçta sakatlandığı için gidemedi.
Şimdi de Malatya'ya gitti.
Şimdi Malatya'da hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun.
Peki bu riske Galatasaray bu şeyi alıyor ama Chavez mesela böyle bir şey imza atar mı?
İyi oynar.
Tamam Galatasaray sakatlanırsa almam der.
Ee,
Ama Chavez böyle bir şeyin altına girer mi?
Yani girmiş.
ya ben o e, sözleşme çok mantıklı gelmedi bana.
Çünkü şöyle küme düşme durumundalar ve maçları yarın.
Yarın evet.
Tondela ile oynuyorlardı yanılmıyorsam. Ee, yani yarın için özel.
Zaten 9 puanlarım ne var Portekiz Ligi'nde zaten. Bu maçı yenseler bile
Pazartesi de
Bu
uzun vadede çok
İstanbul'daymış.
arada lig sonuncusuna göre az gol yemişler.
kayıp.